Merhaba, hoş geldin. 4 soruluk mini AYT serimize devam ediyoruz. Senden isteğim dikkatli olman. Ben bir önceki mini AYT serimizde son soruda istenilen cevap yerine istenmeyen cevabı işaretlemişim. Sen de dikkat et, olur mu? Şimdi ilk sorumuzla başlayalım. Kalbin çalışmasında olayların gerçekleşme sırası aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Şimdi kalp için ne diyorduk? Kendi uyarısını kendi oluşturabiliyor. Kalp 4 odacıklıydı. Şuradaki sağ kulakçık dediğimiz kısımda üst ana toplar damarın bağlandığı yerde sinoatrial düğüm var. Buradaki sinoatrial düğümde elektriksel impuls oluşumuyla karşılaşıyorum. Bunun sebebi de sodyum kanalları, buradaki sinoatrial düğümde kalp kasından köken alıyor. Bu uyarıların oluşmasıyla beraber impuls kulakçıklara iletiliyor ve kulakçıklar kasılıyor. Kulakçıklar kasıldıktan sonra daha sonrasında uyarılar atrioventriküler düğüme iletilecek. Atrioventriküler düğüm ise iki kola ayrılacak. Bunlar ise his demetleri olarak karşıma çıkacak benim. His demetleri de karıncıklara yayılırken Purkinje lifleri adını verdiğimiz kollara ayrılacak. Buradaki Purkinje liflerine gelen impuls buradaki kalp kasının bulunduğu alanda miyokard tabakasındaki kas hücrelerini uyaracak ve bu sefer karıncıkların kasılmasıyla karşılaşacağım. Sol karıncıktan kan aorta pompalanacak, sağ karıncıktan ise akciğer atar damarıyla akciğere pompalanacak diye ifade edeceğim. Şimdi baktığımızda öncüllerimize ilk olarak sinoatrial düğüm uyarılır demiştik. Daha sonrasında kulakçık kasılacak demiştik. Kulakçıkların kasılmasından sonra uyarılar atrioventriküler düğüme iletilecek. Üçüncü sırada bu olacak. Daha sonrasında his demetlerine aktarılıp Purkinje lifleriyle karıncıklar kasılacak diye ifade edeceğiz. İlk olarak 5. ile başlayacağız. Daha sonrasında 3 ile devam edeceğiz. Cevabımız D seçeneği oldu. Bir sonraki sorumuza geçelim. İnsanda solunum gazlarının taşınması sırasında gerçekleşen reaksiyonların sonucunda bazı maddelerin damarlardaki değişim grafiği verilmiştir. Bize bunu soruyor. Şimdi baktığımızda solunum gazlarımız nelerdi? Oksijen ve karbondioksit olarak karşıma çıkacaktı. Buradaki oksijenin taşınması %97'si yaklaşık olarak kime bağlanarak da hemoglobine bağlanarak. Buna ne diyorduk? Oksihemoglobin halinde karşıma çıkacaktı. Bunun yanı sıra %3'ü plazmada çözünerek taşınacak. Karbondioksitin ise hatırla %7'si plazmada çözünmüş halde, %23'ü hemoglobine bağlanarak, yani karbaminohemoglobin diyeceğiz buna da. %70'lik kısmı ise bikarbonat iyonları halinde plazmada taşınacak diye ifade edeceğiz. Şimdi bakalım grafiklerimize. Kan plazmasındaki bikarbonat iyonları. Ben karbondioksiti nereden aldım? Hücrelerden alacağım. O zaman burasının bir doku kılcalı olması lazım. Çünkü kan plazmasındaki bikarbonat iyonunun artış göstermesiyle karşılaşıyorum. O zaman buraya ne dedik? Doku dedik. Al yuvarlardaki Oksihemoglobin miktarı artış göstermiş demiş. Burası akciğer olmayacak mı? Evet, çünkü oksijen miktarı alveollerden kan damarına geçeceği için hemoglobine bağlanacak ve alyuvar içerisinde artış gösterecek. Bu da akciğerde olacak. Alyuvardaki karboksihemoglobin miktarı demiş bana. Bak karboksihemoglobin dediği şey ne? Karbondioksitin taşınması. Nereden alıyoruz demiştik? Dokudan alıyoruz demiştik. Şimdi şıklar üzerinden yorumlayalım. Akciğer kılcalı demiş birincisi için. Olmadı. Karaciğer kılcalı olabilir. Böbrek kılcalı olabilir. Akciğer kılcalı olmayacak. Yine E'yi de eledim. 2'ye geliyorum. 2'de oksihemoglobin miktarı artmış. O zaman burasının akciğer olması gerekiyordu. C seçeneği de eliyorum. Bak üçüncüsü için yine doku demiştik. Böbrek kılcalları kaldı. Cevabım B seçeneği olacak. Bir sonraki sorumuz. <clears throat> Buna göre enerji verimlerinin azdan çoğa sıralanışı aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Şimdi bakalım. Bir fermantasyon demiş. Fermantasyonu hatırla. Fermantasyonda ne vardı? Glikoliz olayı vardı. Glikoz molekülü 2 ATP harcanarak aktifleştiriliyordu ya da kararsız hale getiriliyordu. 2 tane NAD molekülü hidrojen alarak indirgenecekti. Ve daha sonrasında substrat düzeyinde 4 tane ATP üretiyordum. 2 tane de 3 karbonlu pürüvat adını verdiğim molekül meydana geliyordu. Hatırla yeterince oksijen yoksa ökaryotlarda pürüvat molekülü asetil-CoA'ya dönüşemeyecekti ve mitokondri içerisine giremeyecekti. O yüzden burada canlılar çeşitli fermentasyonları yapacaktı. Burada laktik asit fermentasyonuyla da karşılaşabiliyordum. Son ürün olarak etil alkol fermentasyonuyla da karşılaşıyordum. Zaten bunlar isimlerini de son ürünlerinden alıyorlar diye ifade edeceğiz. Bak şuradaki son ürün evresinde ATP üretilmesi yok. O zaman buradaki net kazancım kaç ATP oldu? 2 ATP olacaktır. Geldim ikincisine, oksijenli solunumda besinlerin yapı taşlarına enzimler ve oksijen sayesinde karbondioksit, su gibi inorganik maddelere parçalanıyor. Oksijenli solunum demiş bana. Oksijenli solunumda hatırlayacak olursan pürüvat asetil-CoA'ya dönüşüyordu. Daha sonrasında Krebs döngüsü ve elektron taşıma sistemiyle karşılaşıyordum. ATP'nin büyük bir çoğu ETS'de üretiliyordu. Yaklaşık olarak totalde 30-32 ATP'nin üretilmesiyle karşılaşacaktık. Oksijensiz solunumda besin moleküllerinin oksijen kullanılmadan yıkılması sırasında ETS olayında oksijen dışında elektron çekim gücü zayıf olan genellikle bir inorganik molekül görev alır demiş. Oksijensiz solunumda oksijen dışında başka bir inorganik madde var son elektron alıcı olarak. Bak bunların elektron alma yeteneği yani elektronegatif diye solunum reaksiyonlarında karşımıza çıkan moleküllerde en yüksek oksijende karşıma çıkar. Bu da oksijenli solunumda. Oksijensiz solunumda daha düşük olacaktır elektronegatiflik. Oksijensiz solunumda oksijenli solunuma göre daha az ATP üretilecektir. Ama fermentasyona göre daha çok ATP üretilecektir. O yüzden en verimlisi oksijenli solunum olacak. 2 ile başlayacağım. Daha sonrasında neyle devam edeceğim? Azdan çoğa sormuş bize. Özür diliyorum. O zaman en az 1'de olacaktır. Daha sonrasında 3, en fazla da 2'de olacaktır. Cevabım B seçeneği. Bir sonraki sorumuz.
Ispanak ve kasımpatı bitkilerde gün uzunluğunun çiçeklenme üzerine etkisi tabloda verilmiştir. Buna göre ifadelerden hangisi yanlıştır? Şimdi biz bitkileri uzun gün bitkisi, kısa gün bitkisi ve nötr gün bitkisi olarak sınıflandırıyorduk. Şuradaki nötr gün bitkisi ışık süresinden etkilenmiyor. Burada önemli olan şey kritik gece uzunluğu olarak karşıma çıkacaktır. Kesintisiz yaşaması gerekecek bitkinin çiçeklenmek için bunu. Burada uzun gün bitkisi ise ya da kısa gün bitkisi ise ışık alma süresine göre çiçeklenmesi değişkenlik gösterecektir. Burada kritik gece uzunluğum da yaklaşık olarak 14 saat olarak karşıma çıkıyor. Bak bana ıspanak ve kasımpatını vermiş. Burada gündüz 16 saat olmuş, ıspanak çiçeklenmiş. O zaman ıspanak nasıl gün bitkisi oldu? Uzun gün bitkisi oldu. Alt tarafa geliyorum. Gece süresi daha yüksek olmuş. Kasımpatı çiçeklenmiş. Kasımpatı nasıl bitkisi olmuş? O zaman kısa gün bitkisi ya da uzun gece bitkisi olarak karşıma mı çıkmış? Evet. Şimdi ıspanak uzun gün, kasımpatı kısa gün bitkisidir demiş. Doğru oldu. Bitkilerin ışık ya da karanlıkta kalma süreleri fizyolojik olayları etkileyecektir. Evet, çiçeklenme gibi olayları etkileyecek. Doğru oldu. Fotoperiyot bitkilerin bir gün boyunca ışık ya da karanlıkta kalma süresi olarak karşıma çıkmış. Evet bak 16, 8, 24 saatlik bir süreci ifade etmiş. Kasımpatı sonbahar, ıspanak ise genellikle ilkbaharın sonuna doğru çiçeklenir demiş. Evet, kasımpatı kısa gün, ıspanak uzun gün bitkisiydi. E seçeneği genellikle kışın çiçeklenen bitkiler uzun gün, hayır kısa gün olacaktır. Yazın çiçeklenen bitkiler kısa gün yani uzun gün bitkisi olacaktır. Bu da yanlış oldu. Cevabım E seçeneği olacaktır. Umarım senin için çok çok faydalı olur. Bir sonraki seride görüşmek üzere.